Bir zamanlar küçük bir köyde iki arkadaş yaşardı. Her ikisi de yoksulluk içinde doğmuştu ve günlerini tarlalarda çalışarak geçirirdi. Ailelerini geçindiren tarlalardaki ürünlere bakardılar. Zorluklara rağmen her zaman daha iyi bir yaşam hayali kurarak iyimser ve umutluydular. Bir gün güneş batarken arkadaşlar nehir kenarında oturmuş, ayaklarını serin suda sallıyordu ve hayallerinden bahsediyorlardı. Birinci arkadaş,
Zengin olmak istiyorum. Aileme yetecek kadar para olsun ve bir sonraki öğün için endişelenmeyelim.
dedi. İkinci arkadaş,
Ben de zenginlik istiyorum ama aynı zamanda bu zenginliği akıllıca kullanmak ve başkalarına mutluluk getirmek istiyorum.
diye ekledi. Arkadaşlar konuşurken uzaklardan dinleyen yaşlı bir adam belirdi ve bilgisini paylaşmaya karar verdi.
Dileklerinizi duydum ve onları yerine getireceğim. Ama önce her birinizin bir yol seçmesi gerekiyor.
Yaşlı adam önlerindeki iki yol gösterdi. Bir yol altın ve değerli taşlarla doluyken, diğeri güzel çiçeklerle ve hoş yasemin kokusuyla süslenmişti. Zenginliği elde etmeye hevesli olan birinci arkadaş, altınlarla dolu yolu seçti. Zenginlik ve bilgelik isteyen ikinci arkadaş, çiçeklerle süslenmiş yolu seçmeden önce bir an tereddüt etti. Arkadaşlar ayrı yollara girdiklerinde birinci arkadaş altın dolu yolun zorlu ve engellerle dolu olduğunu gördü. Hırsızlarla, dürüst olmayan tüccarlarla karşılaştı ve iradesini sınamak için sayısız zorluklarla karşılaştı ama zenginlik arzusuyla sürdü. Sonunda büyük bir servet biriktirdi ama kalbi katılaşmıştı ve gerçek mutluluğun ne anlama geldiğini unutmuştu. Çiçeklerle süslenmiş yolda ilerleyen ikinci arkadaş da zorluklarla karşılaştı. Ancak çiçeklerin güzelliği ve hoş yasemin kokusu ona huzur ve netlik getirdi. Yolda karşılaştığı bilge öğretmenlerle tanıştı ve onların bilgisini paylaşmasıyla yolculuğunda rehberlik edildi. Devam ettikçe çiçeklerin sadece güzel olmadığını, aynı zamanda iyileştirici özelliklere sahip olduğunu keşfetti. Her adımda ikinci arkadaş hem zenginlik hem de bilgelik kazandı. Yeni bulduğu kaynakları ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullandı. Yoksullara yiyecek, barınak ve ilaç sağladı. Kalbi açık ve şefkatli kaldı ve gerçek mutluluğu diğerlerine getirdiği sevinçte buldu. Yıllar sonra iki arkadaş köylerinde yeniden buluştu. Birinci arkadaş, şimdi zengin bir adam, büyük bir malikane inşa etmişti ve kendisini mal varlıklarıyla çevrelemişti. Ama ailesinin ve arkadaşlarının sevgisini ve saygısını kaybetmişti.
İkinci arkadaş da zengin olmuştu ve servetini köylülerin yaşamını iyileştirmek için kullanmıştı. Okullar, hastaneler inşa etmiş ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmişti. Herkes tarafından sevilen ve saygı duyulan biriydi. Birinci arkadaş, ikinci arkadaşın mutluluğunu ve huzurunu görünce
Nasıl bu kadar çok mutluluk ve tatmini buldun?
diye sordu. İkinci arkadaş
Ben bilgelik ve şefkatin yolunu seçtim ve bu beni gerçek zenginliğe götürdü. Mutluluğun mal varlıklarının biriktirilmesinden değil, kaynaklarımızı başkalarına yardım etmek ve dünyaya olumlu bir etki yapmak için kullanma yeteneğimizden geldiğini anladım.
diye cevapladı. Birinci arkadaş, yanlış yaptığına dair hatasını anlayarak hayatını değiştirmeye ve bilge arkadaşının örneğini takip etmeye söz verdi. Birlikte köylülerin yaşamını iyileştirmek için çalıştılar ve bu şekilde her ikisi de aradıkları mutluluğu ve tatmini buldular. Bu öykü sadece zenginlik arayışının katı bir kalbe ve tatminsiz bir yaşama yol açabileceğini öğretir. Gerçek zenginlik, maddi kaynaklarla bilgeliği birleştirme yeteneğimizden gelir. Şefkat ve bilgelik yolunu seçerek gerçek mutluluğu ve tatmini bulabiliriz. İki arkadaşın öyküsü, zenginlik ve yoksulluğun sadece maddi varlıklarla değil, aynı zamanda kalplerimizin ve zihinlerimizin durumuyla da ilgili olduğunu öğretir. Finansal istikrar ve güven istemek doğal olsa da, gerçek zenginliğin kaynaklarımızı başkalarına yardımcı olmak ve dünyaya olumlu bir etki yapmak için kullanma yeteneğimizden geldiğini hatırlamak önemlidir. Yoksulluk zor ve zorlu bir deneyim olabilir. Ancak büyüme ve dönüşüm için bir fırsat da olabilir. Bize çalışma, azim ve direnç değerini öğretebilir ve iç huzur, memnuniyet ve şefkat geliştirmemize ilham verebilir. Ki bunlar yaşamın gerçek zenginlikleridir. Diğer yandan zengin olmak çift yönlü bir kılıç olabilir. Finansal güvenlik ve konfor sağlayabilirken açgözlülüğe, bencilliğe ve bakış açısının kaybına yol açabilir. Zenginlik bir amaç değil, bir araç olduğunu hatırlamak önemlidir. Başkalarının yaşamını iyileştirmek ve dünyaya olumlu bir etki yapmak için kullanılabilecek bir araçtır.